Merve, şş, yarın mesai adam lazım. Bu sefer işi büyüttüm birazcık. Parayı da büyüttüm ama mesai sayısını artırdım. üç mesai var, bir tane para var.
Geldi gene.
Seçersen güzel bir para alacaksın.
Geldi gene. Heh. Heh.
Ya da dur lan. Parayı bulursan üç katını vereceğim sana. <laughs>
Çok düşük ihtimal.
Bence imkansız.
Dört, tane, dört tane parmağının üçünde mesai var.
Evet.
Birinde para var.
Hı hı.
Yani benim adım çıkmış mesaiciye. Sen diyorsun ki bu dört tane de bul birini.
Ee, beş tane de bir tane mesai bulan insansın sen.
İkiye katla aynen.
<laughs>
Merveciğim, sevdiğim bir kardeşin olarak söylüyorum.
Sen hiç konuşma.
Serçe parmak.
Sen hiç konuşma. Sen hiç konuşma.
Seç bakalım.
Öf. Mesai.
Bak herkese iki yüz dolar vereceğim bulduğunu. Sana üç katını vereceğim bulursan.
Aha ben ondan tatile giderim.
Gidersin.
Hayır. Bir. Hüseyin bu sefer sen yardım et.
Ben karışmam.
Sen yardım et.
Ondan sonra yardım.
O ancak kopya çekiyor. <laughs>
Sen, senden ne çıkarsa ben onu seçmem, bana gelmez.
Allah seni ya. Hadi kızım Merve, bu sefer de tek başınasın. Bu habire mesaiye bıraktı. En son bunu seçtim. Bu da mesaiye bıraktı. Şunda şansımı hiç denemedim ama şu an hiç cazip gelmiyor. Kerim bundan hep parayı buluyor. Bunu, bunu seçiyorum.
Ciddi misin?
Bunu evet bunu seçiyorum.
Emin misin bak?
Evet.
Bak ağlarsın.
Kerim bunu demedi değil mi?
Serçe parmak dedi o.
Ha tamam o zaman o hepten gitti. Serçe zaten dikkat çekmemişti. Bunu istiyorum.
<laughs>
İki, oha tatile gidiyorum, ver paralarımı. Haydi.